Merhaba, günaydın. Umarım ki iyisiniz. Ben bugün sabah Charlie'yi dışarı çıkardım. Hava inanılmaz güzel. İlkbahar günleri. Hava çok güzel. Manzara inanılmaz. Şimdi göstereceğim size. Burası bizim mahalle. Bizim evler. Bizim evler değil ha. Bizim evler diye de bir yer var ama burası Bahçeşehir. Çok güzel. Her yer park. Ben burayı çok seviyorum. Başka yerde yani yaşamak bile istemem İstanbul'da. Ama burası inanılmaz güzel. Şimdi göstereyim bu ağacı size. İnanılmaz güzel bir ağaç. Bizim bahçeden çıkmış böyle büyük bir ağaç. Charlie bak ne var orada Charlie. <laughs> Kovalamak istiyor bütün kargaları. Böyle bir ağaç kocaman. Cennet kokuyor burası. İnanılmaz güzel. Koku harika. Manzara harika.
Yeah. Oh, 너를 보면 내 심장은 쿵, 내 시선은 너를 향해 zoom. 언제든지 어디라도 vroom vroom. Yeah, 오늘 너는 파란색, 평소보다 조금 차갑게. 우리 요즘 예전 같지 않다고 말해도 웃어 넘겨. That's all I know. 어린애 같은 내 장난 진심이 아니야. 난 나나 있잖아, 나에겐 결국 너뿐인걸. 너에게로 달려가는 중, 람보르기니보다 빨리 슝. 도착지는 언제나 you. I'm like you. 너에게로 달려가는 중. Don't you worry, I'm coming soon. 네가 좋아하던 나의 춤. Like you. 너에게로 달려가는 중.
Pia Peşe. Fendi Pia. Fendi. Fendi.